Her şey, her zamanki gibi sıradan bir öğleden sonra başladı. Yoğun bir spor antrenmanından sonra eve yorgun argın dönmüştüm. Evdeki sessizlik alışılmadık derecede derindi. Ve hemen fark ettim ki annem ile kız kardeşim ortalıkta yoktu. Babamın vefatının üzerinden 5 yıl geçmişti. Ve o günden beri evin atmosferi daha sakin, daha dingin bir hal almıştı. Bu durum beni hiç rahatsız etmiyordu. Sadece yeni normalimizdi. Ter bedenime yapışmıştı ve doğruca banyoya yöneldim. Sıcak bir duşun hayaliyle yanıp tutuşuyordum. Evde yalnız olduğum için temiz kıyafetlerimi almaya bile tenezzül etmeden duşa girdim. Su yüzümden aşağı akarken yorgunluğumu da alıp götürüyor. Nadir bulunan bir rahatlama anı yaşatıyordu. Tam o sırada, zaman bana bir oyun oynadı. Banyodan çıktığımda, buharın sarmaladığı o sıcak havanın içinde, bir şeylerin tuhaf olduğunu hissettim. Farklı bir sessizlik vardı. Annemle kız kardeşimin koltuğa oturmuş, bana şaşkın ifadelerle baktıklarını gördüğümde kalbim hızla çarpmaya başladı. Şok anıydı. Ben eve geldiğimde orada değillerdi. Bir anlığına her şey dondu. Onların bakışları sadece şaşkınlıktan daha fazlasını taşıyor gibiydi. Bir gerilim, bir gerginlik vardı. Hemen giysilerimi kapıp odama doğru koştum. Zihnim bir açıklama bulmak için delice çalışıyordu. Sonraki günlerde olanları unutmaya çalıştım. Bunun sadece utanç verici bir an olduğunu ve zamanla unutulup gideceğini düşündüm. Ama bir şeyler değişmişti. Evdeki atmosfer garipleşmişti. Söylenmemiş bir şey havada asılı duruyor gibiydi. Özellikle kız kardeşim farklı davranmaya başlamıştı. Küçük yorumlar, üstü kapalı bir ton taşıyan şakalar, bana bakış şekli. Sanki bir şey bekliyormuş gibiydi. Bu sadece benim kuruntum değildi. Orada, tam olarak anlayamadığım bir şey vardı. Zaman geçtikçe içimdeki huzursuzluk artıyordu. Ta ki bir gece, odamda bilgisayar oyunu oynarken kapının yavaşça açıldığını duyana kadar. Arkama baktığımda kız kardeşimin orada durduğunu gördüm. Dudaklarında hafif bir gülümseme vardı. "Hey, oyuna mı daldın?" diye sordu. Başımı sallayarak normal davranmaya çalıştım. Ama bana yaklaşma şekli beni rahatsız etmişti. Küçük dokunuşlar, uzun bakışlar, eskiden masum olan şakalar artık farklı bir ağırlık taşıyordu. "O gün çok etkilenmişsin, değil mi?" diye güldü, koluma dokunarak. Hiç bu kadar şaşkın olacağını düşünmezdim. Birlikte gülmeye çalıştım. Ama konuşma şekli, bana bakışı, bunun sadece bir şaka olmadığını hissettiriyordu. "Mia, bırak artık," dedim, garip havayı dağıtmaya çalışarak. Ama o sadece gülümsedi. Başını hafifçe yana eğdi. "Ah, rahatla, sadece şakaydı." Ama içten içe biliyordum ki bir şeyler değişmişti.
Henüz anlamadığım ama beni giderek daha fazla huzursuz eden bir şey. O gece uyumakta zorlandım. Eskiden huzurlu olan evim şimdi boğucu bir sessizlikle doluydu. Sanki evin her köşesi keşfedilmemiş bir sır saklıyor gibiydi. Günler geçtikçe kız kardeşimin küçük provokasyonları devam etti. Hafif dokunuşlar, uzun süren kahkahalar, normalden daha uzun bakışla. Sanki bir şeyleri test ediyor. Ne kadar ileri gidebileceğini ölçüyor gibiydi. Annem ise daha mesafeli davranıyordu. Bazen beni garip bir şekilde izlediğini fark ediyordum. Sanki bir şey söylemek istiyor ama kendini tutuyor gibiydi. Diğer zamanlarda ise hızla gözlerini kaçırıp işlerine geri dönüyor. Düşünceli bir ifadeyle. Bir gece üniversiteden döndüğümde mutfaktan gelen fısıltıları duydum. Annemle kız kardeşim sessizce konuşuyorlardı. Annemin sesi alçaktı. Ama tanımlayamadığım bir şeyle yüklüydü. Sanırım öyle ama o hiçbir şey söylemiyor, dedi annem. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Benim hakkımda konuşuyorlardı. Kapıdan uzaklaştım. Normal görünmeye çalıştım. Mutfağa girdiğimde ikisi de aniden sustu. Hızlı bakışlar attılar. "Merhaba oğlum," dedi annem, zoraki bir gülümsemeyle. "Günün nasıl geçti?" Normal bir şekilde cevap vermeye çalıştım. Ama bir şeylerin döndüğünü biliyordum. Henüz tam olarak anlamadığım ama giderek daha belirgin hale gelen bir şey. Gerginlik artıyordu. Günler geçtikçe kendi evimde bile gözetleniyormuşum hissi dayanılmaz hale gelmişti. Küçük detaylar. Ben odaya girdiğimde yarıda kesilen cümleler. Annemle kız kardeşimin birbirlerine attıkları bakışla. Sonra bir gece her şey değişti. Gece yarısını geçmişti ki koridordan gelen bir ses dikkatimi çekti. Artan şüphelerimle duyularım iyice keskinleşmişti. Kapımdaki aralıktan baktığımda kız kardeşimin koridorda durduğunu gördüm. Annemin odasının kapısına bakıyordu. Bir süre öylece durdu. Sanki bir karar vermeye çalışıyor gibiydi. Sonra yavaşça döndü ve bu sefer benim odamın kapısına baktı. Şok olmuştum. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki bunu duyabileceğini düşündüm. Bu evde neler oluyordu? Çok geç olmadan öğrenmeliydim.